Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Attiora ile bir yılda yüz dolarlık bir de beş yüz dolarlık yatırımla ne kadar para yapılır onu size göstermek istiyorum. Videoya başlamadan önce abone olanlar için teşekkür ederim. yüz abone özel videomda elli dolarlık kripto para kazanma şansınız olacaktır. Ondan videoya baktığınızda abone olmayı unutmayalım ve videomuza başlayalım. İlk Attiora hesabımıza giriyoruz. Sonra ilk olarak açık mevduatlarda günlük karımıza bir bakalım. İlk dedik ki yüz dolarlık yatırımla bir başlayalım. Burada dolara girelim. Şimdi kendim dolar yatırım yapmadım. Binance U S doları ile yaptım. Ama fark etmiyor, ikisi zaten aynısı oluyor. yüz dolarla bildiğiniz gibi burada bir depozito miktarına bakalım. yüz on sekiz nokta yetmiş dört veriyor. Burada yazan net kar verildiği en yüksek kar oranını hesaplıyor. Ben de size göstereceğim yaptığım bir Excel programıyla ortalama karı olarak hesapladım. Çünkü günlük kar size her zaman maksimum günlük karı vermiyor. Ortalamayla yaptım çünkü çoğu zaman işte bir nokta bir beş ile bir nokta iki arası oluyor. yüz dolar yatırımla da gördüğünüz gibi günlük işte ortalama kar bir nokta iki dolarda oluyor. Şimdi benim yaptığım programa bir bakalım. Şu burada oluyor. yüz dolar olarak yazdım buraya. Gördüğünüz gibi yüz dolarlık yatırım, günlük kar oranı bir nokta iki, on beş gün sürüyor bildiğiniz gibi. Burada yine bakabiliriz. Mevduat vadesi on beş gündür. Önemli olan şey de pazartesinden cumaya kadar günlük kar oranınızı geri alıyorsunuz. Cumartesi ile pazar günü belki bildiğiniz gibi, e, Attiora'ya gidiyordur. Çünkü onların kazanç yapmaları da önemli. Hani garanti olan bir yatırım sayfası olduğu için, garanti demeyeyim de yüksek, e, garanti olması yüksek bir firma. Hani şimdi kaç seneden beri olan bir s-, yatırım sayfasıdır Attiora. Bir de benim ilkle ikinci videoya daha bakmadıysanız oraya bakın. Orada Attiora nasıl çalışıyor onu anlatıyorum size. Evet, şimdi geri dönelim.
yüz dolarla üç yüz dolar yatırım planında on beş gün sürüyor. Günlük kar ortalama bir nokta ikide dediğim gibi. O da işte günlük kar olarak bir nokta iki dolar oluyor. Planlık kar ne oluyor? Şu on beş günde yaptığınız kar. Hani on beş kez bir nokta iki ortalama desek on sekiz dolar yapıyor şu planlık on beş günde. Sonra yüz on sekize yine yatırıyorsunuz. yüz on sekiz dolar yapıyor yüz otuz dokuz. Burada günlük kar bir nokta ikiden bir nokta kırk bire çıkıyor. Böyle devam ediyor. Değişen şey nerede? Burada başlıyor. Neden? Çünkü beş yüz doları tamamlamış oluyoruz. beş yüz doları da tamamladığımız zaman kripto planıyla yatırım yapmaya başlıyoruz. Çünkü burada ortalama oranı bir nokta ikiden bir nokta altıya çıkmış oluyor. on beş günden yirmi beş güne çıkıyor mevduat vadesi. Bir de gördüğünüz gibi günlük karımız da artmış oluyor. Şimdi beş yüz yirmi üç nokta otuz sekiz dolar yatırım yaptığı zaman günlük karımız bir nokta altı, yirmi beş gün sürüyor. Günlük karımız ise sekiz nokta otuz yedi dolara çıkıyor. yirmi beş günlük planımızla da yirmi beş gün sonra iki yüz dokuz dolar kazancımız oluyor. Öyle de devam ediyor. Önemli olan şey de bunu da şimdi burada anlatayım. Bir sene bildiğimiz üç yüz altmış günü iş gün olarak, pazartesinden cuma günü olarak da iki yüz altmış gün oluyor. Ona göre de ben iki yüz altmış günü hesapladım. Paz-, hani cumartesiyle pazar kar etmediğimiz için. Sonra böyle devam ediyor. İşte yedi yüz otuz iki bin yirmi beş dolar oluyor. bin yirmi beşimiz bin dört yüz otuz altı, öyle devam ediyor. Oradan iki bine çıkıyor. Sonra iki yüz altmış günde de diyelim yarın yatırım yapsak yüz dolarlık üç yüz altmış beş, üç yüz altmış dört gün sonra da hani iki yüz altmış üç gün sonra da yüz dolardan iki bin üç yüz otuz iki dolara çıkartmış oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Bu da işte dediğim gibi günlük ortalama karıyla. Biraz daha düşük de olabilir, daha fazla da olabilir. O da işte şansa bağlı biraz.
Tam bir sene sonra yaptığımız yatırımla yirmi üç nokta üç kat, kat kazancımız oluyor. yüz dolar işte iki bin üç yüz otuz iki. Bunu ben beş yüz dolarla da hesapladım. Belki birinizden birisi vardır beş yüzle başlamak ister. Diyelim ben kendim ilk iki yüz iki yüz elli ile başladım. Sonra bir hafta sonra onu beş bin yüz dolara çıkarttım. O beş bin yüzlük dolarla da ye-, em, gelecek zamanda onunla da alakalı video yapacağım. Daha bir ay oldu herhalde. Evet, bir ayı geçti. Bakalım bir ayda ne kadar yapmışım, onunla alakalı da video yapacağım. beş yüz dolarla da onu gelecek tabelada size göstereceğim. Tam on yedi bin dokuz yüz, işte on yedi bin sekiz yüz altmış dört dolar ortalama, e, kazancı çıkıyor. Bunu da kat olarak hesaplarsak işte yüz dolarla dediğim gibi yirmi üç nokta üç kat kazancımız oluyor. beş yüze de otuz beş nokta yedi kat. Neden o kadar çok fark ediyor? Çünkü burada gördüğünüz gibi beş yüz dolarlık yatırım yaptığı zaman günlük kar oranımız bir nokta iki değil bir nokta altıya çıkıyor. Onu da işte her gün hesaplarsak onu öyle büyük işte farkı görebiliyoruz. Burada iki yüz altmış gün, hani iki yüz altmış iş günü bir senelik beş yüz ile başlıyoruz. bir nokta altı ile yedi yüze çıkmış oluyor yirmi beş günde. Günlük karımız sekiz dolar, planlı kar da iki yüz. Sonra yedi yüz dokuz yüz seksene çıkıyor. dokuz yüz seksenden bin üç yüz yetmiş iki. Nerede burada değişim oluyor? altı bin yüz yetmiş dörtte. Neden? Çünkü beş bini geçtiği zaman ortalama karımız oran olarak bir nokta altıdan işte ikiye doğru iki nokta sıfır beş, iki nokta sıfır iki oralarda. Burada da mevduat vadesi de kırk güne çıkmış oluyor. Evet. Burada bir hata buldum. Pardon. Evet, burada bir hata buldum. beş, beş bin iki yüz yetmiş nokta altmış dokuz, yok altmış sekiz pardon. Bu kırk gün iki nokta sıfır bir, bu doğru. Ama bu dokuz bin beş yüz on üç nokta elli sekiz.
Ee, yirmi beş gün, bu kırk gün, bu da kırk gün. iki yüz elli beş güne geliyoruz. Bunun da ilk beş gününü de yazalım. on yedi bin yüz altmış iki nokta elli, ortalama iki nokta sıfır bir. İlk on gününü hesap, ay yok pardon, ilk beş gün hesaplayalım. Zaten burada hepsi otomatikman ayarladım her şeyi. O zaman beş yüz dolarlık yatırımımız on sekiz bin sekiz yüz seksen yedi nokta otuz üç yapıyor. otuz üçü silim böyle. Her şeyi bir defa da görelim diye. Ee, beş yüz dolarımız on sekiz bin sekiz yüz seksen yedi dolarımız yapıyor. Gün olarak bir bakayım. iki yüz altmış gün, bu doğru. Evet, bu doğru. Tamam. Şimdi doğru olması lazım hesap hesaplaması. Evet arkadaşlar, isterseniz videoyu durdurup buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi Attiora ile ilgili bir şey bilmek isterseniz yorumları yazabilirsiniz. Bir de unutmayın ki e, Attiora'ya hesap açmak isterseniz videonun altında ben size benim arkadaşlık sayfasını oraya oradan girebilirsiniz. Hem bana yardım etmiş olursunuz. Bir de nasılsa bedavaya hesap açmak. Ee, sorunuz olursa yazın. Videoyu like etmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Videoya baktığınız için teşekkürler ve iyi akşamlar dilerim.